Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Konya'nın en eski camilerinden birindeyiz. İplikçi Cami'deyiz. Arkamda görmüş olduğunuz cami Konya'nın en eski camilerinden biri. 1220 ya da 1221 tarihleri arasında yapıldığı söyleniyor. Bu caminin birçok özelliği var ama şu an biz camiden ziyade caminin şadırvanı ile ilgileneceğiz. Bu konumuzda, bu videomuzda İplikçi Camii'nin şadırvanını baz alıyoruz. Cami şadırvanının çok önemli bir özelliği var. Şimdi şadırvana geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an buraya akın akın kafileler de geliyor. Az önce yine bir kafile vardı. Onları gönderdik. Kalabalık olduğu için video çekimi yapmak istemedik. Onlar şu an gitti. Yine burası sakin. Şu an konuşurken bile bana bir akustik geliyor. Ama tabii bunu kameraya ya da test yapamıyoruz. Mutlaka gelip yerinde görmeniz lazım. Maalesef duvarlarda şu şekilde bir şeyler var. Böyle yeşil boyayla bir şeyler yazmışlar ama ne yazdığı da belli değil. Acı yaşam mı yazıyor, acı hayat mı yazıyor, ne yazıyorsa. Burada yine şöyle garip bir yazı var. Bunun da ne olduğu belli değil. Yine aynı tarafta şurayı da gösterirsek. Burada da yine bir sprey boyayla sürekli şekiller yapmışlar. Bu şekilleri yapmalarının amacı nedir bilmiyorum. Az önce Güzel Sanatlar Fakültesinden bir profesör vardı kafilenin içerisinde. Onunla konuşuyorduk. Dedi ki bu videoyu neden çekiyorsun? Dedim tanıtmak için. Çok manidar bir cevap verdi bana. Tanıtma, tanıtırsan yıkılır. Yıkılınca bu tarihi eserleri tekrar sağlayamayız diye. Buradan da belli oluyor zaten ne kadar tanıttığımız ve ne kadar önem verdiğimiz. Çok güzeldi, az önceki hocamla çok güzel sohbet ettik. Arkadaşlar böyle yerleri kesinlikle muhafaza ederim. Buraya yurt dışından kafileler geliyor, turistler geliyor. Rehberlerimiz sağ olsunlar burayı tanıtıyorlar. Ama onlar hayretler içerisinde kalıyorlar. Bana dedi ki hocam, Konya'da burayı bilmeyen mi var? Dedim hocam var, benim arkadaşlarımdan var. O zaman onları Konyalılıktan çıkartmak lazım dedi. O kadar meşhur bir yer burası aslında. Yani meşhur demeyeyim, o kadar önemli bir yer. Ama bunu işte tanıtmak, korumak bizim görevimiz. Şimdi Almanlar, Ruslar geliyor buraya. Onlar hayretler içerisinde notlar tutuyorlar, fotoğraf çekiyorlar, WhatsApp'tan birileriyle görüşüyorlar, görüntülü arıyorlar. Hocalarına belki tanıtıyorlar burayı. Ama biz kendi memleketimizde böyle yerleri bilmiyoruz ya da korumuyoruz. Biraz daha duyarlı olursak sevinirim.
Arkadaşlar bugünkü videomuzda İplikçi Camii Şadırvanı'ndaydık. Buranın müthiş bir ses akustiğinden bahsettik. Size inşallah faydalı olmuştur bu video. Buraya en kısa zamanda gelin bu akustiği, çünkü videoda söylediğim gibi videoda veremiyoruz bu akustiği. Mutlaka gelin, bunu test edin. Gerçekten bayılacaksınız. Bilmeyenler için söylüyorum. Bilenler de gelsinler tekrar, ben yine tekrar tekrar denedim. Gerçekten hayran kalmamak elde değil. Bu videoyu beğenmeyi, altına yorum atmayı ve özellikle de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.